Arkadaşlar merhabalar. Soru çözümlerine devam ediyoruz. Şimdi karşımızda Ö S Y M'nin neredeyse her sene sormuş olduğu bir soru var. Ses bilgisi. Sorumuz şöyle. Bu parçada numaralanmış sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci sözcükte ünsüz değişimi var. Ünsüz değişimi yani ünsüz yumuşaması demek. Unutmayacağı sözcüğünde arkadaşlar burası esasen K'dir. Yani unutmayacaktır. Fakat sondaki I harfi K'yi yumuşak G yapmış. Dolayısıyla biz A'ya ulaşıyoruz. B. İkinci sözcükte ünsüz uyumu var. Ya da diğer adıyla arkadaşlar ünsüz benzeşmesi veya ünsüz sertleşmesi. Baktığımızda sözcüğümüzün kökü etmek ve gen eki var. Fakat arkadaşlar T harfi sert olduğu için kendisinden sonra gelen yumuşak G'yi sertleştirmiş, yani K yapmış. Biz buna da ünsüz benzeşmesi veya ünsüz uyumu diyoruz. D. Dördüncü sözcükte kaynaştırma var. Dörde bakıyoruz. Duymak, sonra mema olumsuzluk eki, ardından sıfat fiil eki olan en an var. Görüldüğü gibi iki ünlü arasına bir Y sesi girmiş. Yani kaynaştırma harfi girmiş. Biz D'ye de ulaşıyoruz. E. Beşinci sözcükte ünlü düşmesi var. Yanlış sözcüğüne baktığımızda arkadaşlar esasen burası yanılmaktır ve yanılmaktan yanlış olmuş. Görüldüğü gibi buradaki I harfi düşmüş. Doğru cevabımız C olmalı. Çünkü güzelliği sözcüğünde arkadaşlar ünsüz türemesi değil, ünsüz yumuşaması var. Yani burası güzelliktir. Sondaki i'den dolayı K harfi yumuşak G olmuş. Bu yüzden doğru cevabımız C olmalı.